Bauman'ın Akışkan Kötülük isimli eserine kısaca değinmek istedim. Akışkan kelimesiyle Bauman pek çok terkip oluşturdu. Örneğin akışkan aşk, akışkan hayat, akışkan gözetim, akışkan modernite, akışkan korku gibi e, kitaplar kaleme aldı. Akışkan Kötülük de onlardan birisi. E, kötülüğün akışkanlaştırılması derken neyi kastediyor Bauman? Kötülüğün artık bir yaşam kültürü, yaşam siyaseti haline gelmesi, bir ortak iştirak haline gelmesinden bahsediyor. Kötülüğün akışkanlaşması, kötülüğün kontrolsüz bir biçimde yayılması, kötülüğün artık tanınamaz hale gelmesi anlamına geliyor. Yani insan sürekli olarak kötülüğe maruz kaldığı için kötülüğün içinde yaşıyor ve kötüyü iyiden ayırt edemez hale geliyor. Çünkü kötülük o kadar çok güzellik ve iyilik ambalajında, kamuflajında insanın karşısına çıkıyor ki insan kötülüğe karşı bir direniş başlatamıyor. Şayet başlattı diyelim, bu direnişi sürekli kırıma uğruyor. Dolayısıyla insan kötülükle savaşamaz, kötülükle mücadele edemez hale geliyor. Kötülüğü artık kanıksar hale geliyor. Eskiden kötülüğün belli formları, belli biçimleri vardı ve insanoğlu bu e, kötülüğe karşı kendince duvar örebiliyordu. Kendi kapasitesince o kötülükten uzaklaşabiliyordu. Ama bugün çok iyi insanların dahi e, bir takım kötülüklere bulaştıklarını ama tamamen iyi niyetin, iyi niyetlerinden vurulduklarına şahit oluyoruz. Aynı şekilde e, milletlerin ve devletlerin kötülük karşısında aciz kaldığını görüyoruz. Yani özellikle siyasetle uğraşan, siyaset yapan insanlar, siyasi kimliği olan insanlar kötülükle tam anlamıyla aktif bir şekilde mücadele edemiyorlar. İşte Bauman Akışkan Kötülük <clears throat> isimli kitabında e, gündelik hayattaki kötülükten daha çok siyasi e, hayattaki e, ülkeler ve milletler kapsamındaki, toplumlar kapsamındaki kötülüğü ele alıyor ve şöyle bir cümle kuruyor. Protestolar bir zamanlar kolektif siyasi eylemlerin kendini ortaya koymasının ve değişimin potansiyel silahları iken günümüzde tüketim ekonomisinin çarklarının başlıca yağlayıcıları haline getirildiler. Yani eskiden protestolar bir işe yarıyordu, bir yaptırım gücü oluyordu eylemlerin, yürüyüşlerin. Ancak bugün protestoların hiçbir manası kalmadı. Bu protestolar tamamen tüketim ekonomisinin aparatı haline geldiler. yedi Ekim'den bu yana Filistin özelinde meseleyi ele alırsak kendimizi sürekli eleştiriyoruz. İşte dünya çapında e, Batılılar çok büyük eylemler yaptılar. İşte çok büyük ses getiren yürüyüşler başlattılar. Ama biz Türkiye olarak hiçbir şey yapamadık. Türkiye olarak Filistin için ses getiren bir yürüyüş dahi yapamadık diye sürekli kendimizi eleştiriyoruz. Peki bu eleştirimizde haklı mıyız gerçekten de? Çünkü meselenin bir de şöyle bir boyutu var. E, küresel çapta bir uyanıştan söz ediliyor. Küresel intifadadan söz ediliyor. Eğer gerçekten bir küresel intifada varsa, ki parantez içerisinde var, bir yandan var. E, peki ama varsa neden gerçekten bir uyanış göremiyoruz? Neden küresel çapta yapılan hiçbir eylemin yaptırım gücü olmadığına şahit oluyoruz? İşte Bauman diyor ki esasında medya üzerinden şahit olduğumuz, tanık olduğumuz bu soykırım görüntüleri, şiddet görüntüleri yani bunların hepsi kötüye hizmet ediyor. Kötünün daha çok güçlenmesine hizmet ediyor. Aynı şekilde e, bu tarz e, küresel çaptaki eylemlerin medya üzerinden verilmesi de yine aynı şekilde ses getiriyor gibi görünse de e, kötüye, zulmedene hizmet ediyor. E, bu sebeple birçok düşünür, birçok felsefeci, bu alanda araştırma yapan birçok insan bir ülkenin en önce medya gücünün ve savunma gücünün, savunma sanayi gücünün çok yüksek olması gerektiğini söylüyor. Baktığınız zaman bu güçlerin her ikisi de zulmü uygulayanların elinde. Yani onlar bize şunu söylemiş oluyorlar. Biz istediğimiz gibi öldürüyoruz, istediğimiz gibi dizayn ediyoruz, istediğimiz gibi şekil veriyoruz, İstediğimiz gibi algılarınızla oynuyoruz, istediğimiz gibi duygularınızı sömürebiliyoruz ve yönetebiliyoruz. Ama siz sadece sokaklarda bağırıyorsunuz, eylem yapıyorsunuz, pankartlar açıyorsunuz ve sonra çaresizce dağılıyorsunuz. Bize verdikleri mesaj tamamen bu. Ha bununla beraber biz bu eylemleri yapmayalım mı? Öyleyse bu eylemler kötü şeyler mi? Sözlerimden ve Bauman'ın tespitinden bu anlaşılmamalı. Ama meselenin bir de ne yazık ki böyle bir boyutu olduğunu düşünmeli ve ona göre hareket etmeliyiz. Ve esas e, gücün, e, ilkokul e, tarihte öğrendiğimiz bir şey vardır. E, menfaat, yani devletin ve milletin önce kendi menfaatini düşünmesi diye bir şey vardır. Yani güçlü olamadan, elimizi güçlendiremeden tam manasıyla yaptığımız hiçbir eylem e, ya da yaptığımız e, hiçbir şey bizi e, tam zulmün tam karşısına koyamayacak, ona hizmet eden, bir aparat haline getirecek. Bunun önüne geçebilmek için de kendi ülkesine ve kendi milletine hizmetle donanmış bir bilince, bir zihne, zihin yapısına sahip olmamız gerekiyor. Şu anda baktığımız zaman son derece parçalanmış, dağılmış bir zihin yapısına sahibiz. Yani ümmet bir tarafa, biz artık millet olmanın dahi gerekliliklerini tam anlamıyla yerine getiremiyoruz. Yani seksen senedir Filistin'e uygulanan, Filistin ve başka yerlere uygulanan soykırımın sorumlusu sanki sadece bizim ülkemizmiş gibi lanse eden, gösteren, kendi ülkesine acımasızca yerden yere vuran bir anlayış söz konusu. Eğer gerçekten yakın tarihi baştan sona makalelerden, tezlerden okursa, okursak eğer, Türkiye'nin birçok manada yardımı ve iyiliği yaptığını görüyoruz. Bu konularda daha dikkatli düşünmeye sevk edelim zihnimizi ve daha çok okumaya çalışalım. Salt medya üzerinden zihinlerimizin, duygularımızın yönlendirilmesine engel olalım, mani olalım.